Ee, ben çok kısa vaktinizi almadan e, on beş dakikalık bir şirket tanıtımı yapacağım size. Mert Çelik'i tanıtacağım. E, ardından e, Stiltek firmamızın e, sunumu olacak. Emre Kalaycıoğlu ve Bay e, Manuel Bix'in. E, dört ile dört çeyrek arasında tabii bir on beş dakikamız, on beş dakikalık rötarımız oldu. dört buçuk gibi bir aramız olacak on beş dakikalık. Sonrasında Özten Demir Çelik firmasının e, sunumu gerçekleşecek. Keremcan Gökçül Beyefendi sunumu yapacak. Ardından yine e, Bodycote'un e, ısıl işlemle ilgili sunumu gerçekleşecek. E, Bilgi Cengel hanımefendi yapacak sunumu da. Ardından da e, saat altı ile sekiz arasında akşam yemeğimizi planladık. Ben sunumuma başlayayım izninizle. Mert Çelik bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Aytekin Öztaş tarafından kurulmuş bir vasıflı çelik servis merkezidir. Faaliyetlerimize Kemalpaşa Organize Sanayi Bölgesi'nde devam ediyoruz. yedi bin metrekarelik toplam kapalı alana sahip iki farklı depoda faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. on dördü mavi yaka, on altısı beyaz yaka olmak üzere toplamda otuz çalışanımız var. E, aylık ortalama iki bin on dokuz ve iki bin yirminin ilk iki ayını alırsak bin altı yüz elli ton civarında bir satış ortalamasına sahibiz. Sıcak haddeleme, dövme, soğuk çekme, e, kabuk soyma ve taşlama yöntemleriyle üretilmiş üç çapından bin iki yüz çapa kadar malzeme stoklarımızda mevcut. Yine altı köşe grubunda yedi ile seksen beş milimetre arası ölçülerde malzemelerimiz var. Kare grubunda beş çarpı beş, altı yüz çarpı altı yüz milimetre arasında malzemelerimiz. Lama grubunda ona beş, bine üç yüz arasında malzemelerimiz. Çelik çekme borularımız çeşitli ölçülerde ve, e, özel siparişler doğrultusunda yaptırdığımız özel kesitli ürünlerimiz var. Kalite bazında tek tek okumayacağım. E, karbon çelikleri, yapı çelikleri, sementasyon çelikleri, ıslah çelikleri, otomat çelikleri, rulman çelikleri, paslanmaz çelikler, takım çelikleri, yeni nesil çelikler dediğimiz birazdan e, Stiltek'in sunumunda da herhalde bahsedilecektir bu gruptan. Yay çelikleri, borulu çelikler ve mikro alaşımlı çelikler satışını yaptığımız ürün grupları arasında. Hizmetlerimiz toptan ve perakende satışımız var. Yuvarlak grupta on dört milimetre ile bin on milimetre arasında. Lama grubunda yirmiye ondan dokuz yüze bin üç yüz milimetre arasında kesim hizmeti sağlıyoruz. yirmi milimetre ile yüz altmış milimetre arasında, e, C N C makinalarımızda hassas kesim yapabiliyoruz. Nakliye hizmetimiz var bildiğiniz gibi.
Yine, e, dışarıdan partner firmalarımızla yürüttüğümüz bazı hizmetlerimiz, tahribatsız testler, ultrasonik iç hata kontrolü, kimyasal analiz, e, manyetik parçacık muayenesi gibi testlerimiz var. E, çekme testi, sertlik testi, eğme testi, makro mikro yapı, e, analizleri gibi hizmetlerimiz var. Yine aynı zamanda ısıl işlem konusunda da müşterilerimize hizmetler sunuyoruz. Makine parkurumuz, e, Amada C T B dört yüz dediğimiz C N C kesim makinamız var. dört yüz çapa kadar kesim yapabilen bir makina. Everising yüz altmış B ve Everising yüz altmış C isminde iki tane C N C kesim yapan otuz milimetre ile yüz altmış milimetre arasında hassas kesim sağlayan makinalarımız var. Yine, e, Exacut Tak yüz beş dediğimiz yüz beş çapa kadar yirmi çapla yüz beş çap arasında hassas kesim yapan makinamız mevcut. E, Uzay dokuz yüze bin üç yüz makinamız var. E, bu da yuvarlak çapta, e, sekiz yüz elli çapa kadar, e, lama grubunda da bin üç yüz genişliğe kadar kesim yapabilen büyük bir makinamız. Bekamak altı yüz elli C H'miz var. Yine daire testere. Bu da altı yüz elli çapa kadar kesim yapabilen bir makina. Uzay bin onumuz var. bin on çapa kadar kesim yapıyor. Karmetal VOSA üç yüzümüz var. altı adet bu makineden mevcut, e, envanterimizde. E, üç yüz çapa kadar kesim yapabilen bir makina. Yine Karmetal V O S iki yüz seksenimiz var. iki adet. E, bir ürün kataloğu hazırlıyoruz bu sene. E, bir aksilik olmazsa herhalde önümüzdeki aya tamamlanmış olacak. E, katılımcılarımıza bu katalogdan göndereceğiz. E, Çağrı Bey'in çalışmaları sayesinde şirket genel müdürümüz, e, kendisi malzeme ve metalurji mühendisi, biz bir katalog düşünmüştük ama kendisi bir teknik kitap yaptı. E, umarım faydalı olacaktır. Kataloğun içinden şöyle görüntülerimiz var. Yine malzemelerin, e, teknik özelliklerini, kimyasal, e, bileşenlerini, e, görebileceğiniz, e, çok çeşitli kalitelerin içinde, e, bulunduğu bir katalog hazırlıyoruz. Bir videomuz var. Son olarak ben videoyu da izletip size, e, sözü Stiltek'e bırakacağım. Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için. Çok sağ olun.
Soy.